Evet arkadaşlar, bugünün son yemeği pirinç pilavına geldik. Şimdi bir, bir çay bardağı sıvı yağım vardı. Burada bir su bardağı iki yüz milimlik tel şehriyem var. Burada bir kaşık tereyağı, tereyağı, bir kaşık tere, tereyağım var. Burada bir tat, bir yemek kaşığı tuzum var. Burada da üç su bardağı pirincim var. Yıkadım, suya koydum. Şu anda yanımda hazır, şişti. Şimdi bunu kavuracağım. Evet canlarım, şehriyem kavruldu. Şimdi pirinçlerimi ekledim. Bunları karıştırıyorum. Ben şimdi yağlarımı ekleyeceğim. Çünkü yağlarımı böyle koyduğumuz zaman pirincimiz kararmıyor. Daha güzel oluyor. Şimdi burada tuzum vardı. Tuzumu ekliyorum. Şimdi kavuracağım. Evet canlarım. Şimdi pirincim çok güzel bir şekilde kavruldu. Güzel yağlarını da çekti içine. Güzel eridi hepsi. Ne kadar güzel kavurursanız pirinç pilavını, tüm pilavlarda bu geçerli. Pilavımız çok güzel olur. Tel tel olur. Harika pilav olur. Şimdi buradan beş su bardağı benim suyum vardı. Sıcak su. Ben bunu koydum. Çünkü pirincimi önceden ıslatmıştım tuzlu suda. Beklettim. Şimdi ben pirincimi kaynayana kadar, altı açık kaynayacak. Kaynadıktan sonra kısık ateşte demlene demlene pişireceğim. Evet, pilavım pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi ocağın altını kapattım. Bak tane tane çok güzel oldu. Evet, şöyle. Evet, şimdi pilavımı ters çevireceğim. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir de süsleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz de böyle. Şöyle bakın, pilavımız gene tane tane. Gayet güzel. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok çok sevinirim. Mutlu olurum. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.